Yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Ya Allah yardım etsin babam, Allah yardım etsin.
Allah yardım.
Tabii.
Burada var la, burada var la, dur abi.
dört yıl önce Adıyaman'dan göç edip buraya geldim. Kendim Malatya Üniversitesi Fizik bölümünü bitirdim. Asıl mesleğim öğretmenlik. Yalnız on senedir atamam yapılmadı. Atamayı bekliyorum. Devletimiz bir türlü atamamızı gerçekleştirmedi. Ondan dolayı şu anda e, geri dönüşüm işi yapıyorum. Ailemi o şekilde geçindiriyorum. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çıkardığı bu yasayla, ki yasa daha önceden çıkmış, uygulamaya başladı. E, sonuçta bugün biz işsiz kaldık. Bu iş de elimize gitti. E, Doğu tarafında zaten iş imkanı yok. E, çoluk çocuğumuzu biz nasıl geçindireceğiz yani sonuçta? E, bu işin elimizde alınmamasını istiyoruz. Devlet büyüklerimizin e, tüm Türkiye genelinde yani yaklaşık üç milyona yakın iş, işçi bu işi yapıyor. E, bu işe bir çözüm getirmesini istiyoruz. Biz de sonuçta e, bu sistemin içerisinde yer alıp e, artık sosyal güvencemizin olmasını istiyoruz. Belli bir firmayla anlaşıp e, belediyelerle, belediyelerin yardımıyla da bu işi sonuçta yapmak istiyoruz yani. Ailede beş kişi var. Evet.
İnşallah devam eder ya işimiz.
Topluyor musun sen?